Yemin ederim ben kimseye bir şey söylemedim.
İlgin var mı bu mevzuyla?
Ben sana iyi gelebilir miyim bilmiyorum ama en azından Cihan için özlemini çektiğin o aile sıcaklığını temin edebildiğini bilerek büyür. Çünkü sevildiğini bilmek güzel şey.
Cihan torunum yok.
Sizin yüzünden. Hepsi sizin yüzünüzden. Abi! Nerede oğlum nerede?
Sana daha önce de söylemiştim. Benim oğlumdan başka kimsem yok.
Ben
Kızım.
Gelecek bölümde heyecan verici gelişmeler. Yeni bölüm, Cihan'ın Aliye'nin oğlunun kaybolduğunu öğrenmesiyle gerilim dolu anlarla başlıyor. Cihan, hiç tereddüt etmeden büyük bir sorumluluk duygusuyla çocuğu bulmak için her yerde aramaya başlar. Aynı anda, oğlunun artık köşkte olmadığını öğrenen Aliye paniğe kapılır. Da hemen harekete geçerek Cihan'ın peşinden gidip arama çalışmalarına katılır, kötü bir şey olmadan önce onu bulmak ister. Yapılan araştırmalar, ekibi yakınlardaki bir göle götürür. Bu ipucu, Cihan'ın çocuğa daha önce verdiği telefon sayesinde ortaya çıkar. Göl kenarında, Cihan ve Kaya tereddütsüz suya atlar. Umut ve endişeyle geçen dakikalardan sonra çocuğu sağ salim bulup kurtarırlar. Aliye ise tekrar nefes almaya başlar. Öte yandan, Cihan kendi iç dünyasında özel bir yolculuğa çıkar. Aliye'nin onu büyükannesinden uzak tutması üzerine, Cihan köşkten ayrılarak onu bulmaya karar verir. Bu karar, onun geçmişini keşfedeceği yeni bir yolculuğun başlangıcı olacaktır.